Merhabalar arkadaşlar, güncel bilgiler videomuza devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Zühre hangi gezegendir? Zühre Venüs gezegenidir. Karagül olarak bilinen bitki dünyada en çok nerede bulunur diyoruz. Karagül bitkisi dünyada en çok Şanlıurfa ilimizde bulunuyor. Hatta bunun bir dizisi vardı. Karagül diye bir dizi vardı. O da yine Şanlıurfa'da çekilmişti. Buradan da aklınızda kalabilir. Kara Perşembe hangi ülkede yaşanmıştır diyoruz. Kara Perşembe ABD'de yaşanmıştır. E-Devlet uygulamasının yeni adını soruyoruz. E-Devlet uygulamasına Dijital Türkiye ismi verilmiştir. Organik Tarım Merkezi seçilen ilimizi soruyoruz. Burada İzmir olarak karşımıza çıkıyor. 2020 Dünya Göçebe Oyunları nerede düzenlenecektir diyoruz. Göçebe Oyunları Bursa ilimizde düzenlenecektir. Türkiye'nin ilk yerli denizaltısının ismini soruyoruz. Türkiye'nin ilk yerli denizaltısı ismi Piri Reis'tir. Türkiye'nin Diyojeni olarak adlandırılan kişi, Türkiye'nin Diyojeni Neyzen Tevfik olarak karşımıza çıkıyor. Neyzen Tevfik. Cüce gezegen olarak bilinen gezegeni soruyoruz. Bir gezegenimize cüce gezegen diyoruz. Bu gezegenimiz Plüton olarak karşımıza çıkar. Türkiye'nin ilk tropikal meyvesini soruyoruz. Bu da yine gündemdeki bir meyve. İlk tropikal meyvesi ejder meyvesidir. Şeyhül Müverrin, tarihçilerin kutbu olarak bilinen ve 2016'da hayatını kaybeden ünlü tarihçimiz kimdir? Şeyhül Müverrin, tarihçilerin kutbu, tarihçilerin kutbu olarak bilinen tarihçimiz Halil İnalcık'tır. İlk kamu baş denetçimizi soruyoruz. İlk kamu baş denetçimiz Mehmet Nihat Ömeroğlu'dur. İnsanın Hatipoğlu diyesi geliyor ama Mehmet Nihat Ömeroğlu'dur.
Boğaz'ın Boğası lakabıyla tanınan boksörümüzü soruyoruz. Boğaz'ın Boğası Sinan Şamil Sam'dır. Sinan Şamil Sam. Boğaz'ın Boğası. Güneş sisteminde yer alan Marineris Vadisi ve Olympus Dağı'nın yer aldığı gezegeni soruyoruz. Marineris Vadisi ve Olympus Dağı'nın yer aldığı gezegen Mars olarak karşımıza çıkar. İlk Türk operasının bestecisi ve devlet sanatçısı unvanını alan ilk sanatçımız kimdir? Devlet sanatçısı unvanını alan ilk sanatçımız Ahmet Adnan Saygun olmuştur. Ahmet Adnan Saygun. Aynı zamanda ilk Türk operasının bestecisi. 2016'da adını değiştiren Avrupa ülkesini soruyoruz. 2016'da adını değiştiren Avrupa ülkesi Çekya olmuştur. Ilgaz Tüneli'nin yeni adı, Ilgaz Tüneli'nin yeni adı 15 Temmuz İstiklal Tüneli'dir. Mimar Sinan'ın çıraklık eserini soruyoruz. Bu sorudan sonra kalfalık ve ustalık eseri de gelecek. Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği eseri Şehzade Camii'dir. Bu bir burada kalsın şöyle. Mimar Sinan'ın kalfalık eseri. Kalfalık eseri de Süleymaniye Camii'dir. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Edirne'de bulunan Selimiye Camii'dir. Şöyle yapayım. Çıraklık eseri Şehzade Camii, kalfalık eseri Süleymaniye Camii, ustalık eseri de Edirne Selimiye Camii olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Türkçe için geliştirilmiş olan F klavyenin mucidi ve Eylül 2016'da hayatını kaybeden bilim insanımızı soruyoruz. F klavyenin mucidi. F klavye Türkçe için geliştirilmiş bir klavyedir. Bu klavyenin mucidi ve 2 yıl diyorum. 2016'da hayatını kaybeden bilim insanımızı soruyoruz. İhsan Sıtkı Yener olmuştur.
1997'de hazırlanan Kyoto Protokolü'nden çekilen ilk ve tek ülkeyi soruyoruz. Kyoto Protokolü 1997'de hazırlanmıştır ve bu protokolden çekilen ilk ve tek ülke Kanada olmuştur. Şah Fırat ve Fırat Kalkanı operasyonlarının düzenlendiği ülkeyi soruyoruz. Şah Fırat ve Fırat Kalkanı zaten gündemdeki olaylar. Bu operasyonların düzenlendiği ülke Suriye'dir. Şimdi birazcık illerin ünvanlarından bahsedeceğiz. Semerkant şehrinin ünvanını soruyor. Semerkant şehrinin ünvanı şehirlerin şahıdır. Yazalım hemen. Şehirlerin şahı Semerkant. Ötüken şehrinin ünvanını soruyoruz. Ötüken şehrinin ünvanı Türk memleketinin yüreğidir. Ötüken Türk memleketinin yüreği. Konya şehrinin ünvanını soruyoruz. Konya. Darülmülk. Anlamı kıyamete kadar yaşanacak şehir olan Edirne şehrinin ünvanını soruyoruz. Edirne'nin anlamı kıyamete kadar yaşanacak şehir demekmiş ve bu şehre verilen ünvan da Darül Karar olmuştur. Ve son sorumuzda Malatya şehrinin ünvanı. Malatya şehrinin ünvanı da Asalet olmuştur. Malatya şehrine de Asalet denilmiştir. Bu şekilde sorularımızı tamamladık. Kıyamete kadar yaşanacak şehir olan Edirne şehrine Darül Karar denilmiş. Malatya şehrine Asalet ünvanı verilmiş. Ötüken şehrinin ünvanı Türk memleketinin yüreği, Konya şehrinin ünvanı Darülmülk olmuştur. Semerkant şehrinin ünvanı şehirlerin şahı, Şah Fırat ve Fırat Kalkanı operasyonu Suriye topraklarına düzenlenmiştir. F klavyenin mucidi ve Eylül 2016'da hayatını kaybeden bilim insanı İhsan Sıtkı Yener'dir. Kyoto protokolünden çekilen ilk ve tek ülke Kanada'dır. Mimar Sinan'ın kalfalık eseri Süleymaniye Camii, ustalık eseri Selimiye Camii'dir.
Mimar Sinan'ın çıraklık eseri ise Şehzade Camii'dir. Ilgaz Tüneli'nin yeni adı 15 Temmuz İstiklal Tüneli olmuştur. 2016'da adını değiştiren Avrupa ülkesi Çekya'dır. İlk Türk operasının bestecisi ve devlet sanatçısı Ahmet Adnan Saygun'dur. Boğaz'ın Boğası lakaplı boksörümüz Sinan Şamil Sam'dır. Güneş sisteminde Marineris Vadisi ve Olympus Dağı'nın yer aldığı gezegen Mars olmuştur. Tarihçilerin kutbu Şeyhülmüverrin olarak bilinen tarihçimiz Halil İnalcık'tır. İlk kamu başdenetçimiz Mehmet Nihat Ömeroğlu'dur. Cüce gezegen Plüton'dur. İlk tropikal meyve ejder meyvesidir. İlk yerli denizaltımız Piri Reis. Türkiye'nin Diyojeni olarak adlandırılan kişi Neyzen Tevfik'tir. Organik Tarım Merkezi İzmir. Dünya Göçebe Oyunları Bursa'da düzenlenecektir. Kara Perşembe ABD'de yaşanmıştır. E-Devlet uygulamasının yeni adı Dijital Türkiye olmuştur. Zühre Venüs'tür. Karagül olarak bilinen bitki de Şanlıurfa'da en çok bulunur. Bu şekilde bu videomuzu da tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve takipte kalın.